Evet. Yine karıştırdıkça yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi anlatacağım nokta Fatih Bey şurası. Tabii ki daha önce bahsedildi ama kontratta yer aldığı için kontrat yönetiminde fiyat ve doluluk listesi, pardon, fiyat ve doluluk, yani bizim ana ekrandaki fiyatlar penceresinden bahsediyoruz. Çeşitli şekillerde oda fiyatı basabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi rezervasyon kartında manuel bir fiyat belirlememiz olabilir. İkincisi acente kartına bağlı olarak bir kontrata bir fiyat ekleyebiliriz. O şekilde bir fiyatlandırma yapabiliriz. Ya da daha da pratik olsun diyorsanız, hani haftalık, 2 haftalık fiyatları belirlemek istiyorsak neresini kullanmamız gerekiyor? Ya da hani burasını kullanmak zorunda da değiliz. Fiyat ve doluluk ekranından bu işlemleri yapabiliriz. Şimdi burada dikkatimi çeken benim diğer fiyatların nasıl otomatik olarak oluştuğunu göstermeye çalışacağım. Şimdi daha önceki zamanlarda ne yaptık? İşte farenin sol tuşuyla tuttuk, çektik bir alanı. Daha sonrasında rakamı yazdık ve ne oldu? Seçtiğimiz alanların fiyatları otomatik olarak değişti. Tabii ki burada işte single, double, triple kendi çarpanlarına göre fiyatlar ne yapacaktır? Otomatik olarak oluşacaktır. Her bir odada şunu göstermek istiyorum. Hep tabii ki birbirleriyle bağlantılı. Neyin nereden geldiğini çok iyi bilmek gerekiyor. Oda tipi tanımlamalarında standart odadan örnek verelim. Neyimiz var bizim? Fiyat çarpanlarımız var. Fiyat çarpanları. Evet, fiyat çarpanları gerçekten fiyatları ne yapmakta? Oluşturmaktaki ana unsurlardan bir tanesi. Yine bununla beraber base oda tip tutarı var. Şimdi bu odada yok ama standarttan çıktım. Geldim suite odamıza. Suite odamızda vardı. Evet. Temel oda tip faktörü. Bakın burası da farklı. Temel oda tip faktörü 1,5. Base oda tip tutarı 50.
Hemen bunu da kapattım. Yine ben kendi notlarımı almıştım. Burasını yaparken. Deluxe odayı açtım. Deluxe odada <clears throat> temel oda tip faktörü 2, base oda tip tutarı 20 lira olarak ayarlanmış. Çıktım buradan. Şimdi yine fiyatlar ve doluluk ekranına geldim. Tabii ki burada farenin sol tuşuyla istediğimiz oda tipine ait fiyatları ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. İşte standart oda için, suite oda için, deluxe oda için, family, otelimizde bulunan odalar için fiyat belirlemesi yapabiliriz. Tabii ki bunu yapmanın bir de diğer yolu da toplu güncelleme. Şimdi kanalları güncelle dersek web ortamındaki satışlarımız varsa o kanallardaki güncellemeler yapılacaksa yine burasını kullanıyoruz. Hangi tarihlerde geçerliyse, hangi oda tipine, hangi fiyatları güncellemek istiyorsanız burasında ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Şimdi benim bahsetmek istediğim nokta toplu güncelle. Burada ben bu ay sonunu seçiyorum. Standart odadaki bakın base temel fiyatı belirliyorum. 200. Temel fiyatı 200 lira yaptım. Bakalım olacak mı? Şu anda 300 gibi bir rakam var. 300. Güncelle diyorum. Güncelleme tamamlandı. Boşluğa bir yere tıkladım. <clears throat> Toplu güncelle tekrardan yapacağım. Evet, bir kaydet ekranımız yok. Evet. Şimdi fiyatlarımız güncellendi. Tabii ki bu tabloyu 14 günlük, 21 günlük, 31 günlük, 45 günlük, 60 günlük şeklinde de ne yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Evet, ben ne yaptım? Standart oda için temel oda fiyatını 200 lira olarak girdim. Buna bağlı olarak da diğer odaların fiyatları otomatik olarak değişti. Şimdi <clears throat> burada suite odamız niçin 350 lira oldu diye sorarsanız, suite odanın temel oda çarpanı 1,5. Yani normalde 200 çarpı 1,5 nedir? 300 lira olması gerekiyor. Ama bir de burada Oda tipinde base oda fiyatı 50 eklenmiş. 50 de üzerine eklendiği için 350 olmuş. Deluxe odaya geldim. Deluxe oda, evet, 200 girdim, 420 oldu. Çünkü Deluxe odanın normal çarpanı 2. Yani benim girmiş olduğum buradaki 200'ü ne yaptı? 2 ile çarptı, 400. Peki 20 nereden geldi? 20 yine oda tipleri penceresinde yer alan temel oda fiyatı, base oda fiyatı 20 lira girildiği için üzerine 20 de eklendi, 420 oldu. Hani şimdi 420 diyorum ama lira diyorum ama belki sistem eurodur, tam net bir şey diyemem şu anda. Family odaya gelirsek family odanın da normal temel oda çarpanı 1. Yani ne yaptı? Standart oda ile aynı fiyat oluşturulmuş oldu. Bu işlemleri yaparken mutlaka ve mutlaka kuruluş menüsündeki hani şu oda tipi tanımlamalarında yer alan, hemen açtım bir tanesi. Biz buralara boşu boşuna 0.75, 1, 1.5, 1.70 ya da şuradan Deluxe'den bahsedersek orada rakamı da gördük. Suite'i gösterelim, daha anlaşılır olsun. Temel oda çarpanı, bu gibi rakamların neyi etkilediğini de ne yapmamız lazım bilmemiz gerekiyor. Yine anlatacağım ilerleyen zamanda. Evet, bu odada kaç kişi kalabilir? Maksimum yetişkin, minimum yetişkin, maksimum çocuk. İşte bunlar da oda fiyatlarını basmada nedir? Etkili faktörlerdir. Evet, işte o 50 normalde oda fiyatı 300 lira olması gerekirken 350 oldu. Niçin? Çünkü buraya 50 rakamı girildiği için normal oda tip tutarı, ondan dolayı odanın fiyatı 350 oldu. Evet, otelimizdeki fiyatları yine çeşitli şekillerde değiştirebiliriz. Bunlardan bir tanesi de fiyatlar menüsünden, fiyat ve doluluk ekranından yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bekir Kurt.